Hepinize merhaba gençler. Bu videomuzda sizlerle beraber veri analizi konusuna giriş yapıyoruz. Veri analizi konusunun içerisinde grafikler konusunu göreceğiz. üç farklı grafikten bahsedeceğiz. Bu grafikler sütun grafiği, çizgi grafiği ve daire grafiği. Bu grafikleri öncelikle yorumlamayı öğreneceğiz. Daha sonra grafikler arasında dönüşüm yapmayı göreceğiz. Veri analizi konusundan her sene ortalama bir ya da bazen iki soru gelebiliyor L G S'de. Bir de şu ipucunu vereyim. Veri analizi konusu genellikle çok zor soruların olduğu bir konu. Şimdi gözünüzü korkutmak istemiyorum ama taktik olsun diye söylüyorum. Varsayalım denemedesiniz, soruyu okudunuz. Eğer soru kolaysa yapın, sıkıntı yok. Eğer ki sorunun zor olduğunu fark ederseniz mümkünse soruyu en sona bırakın. Çünkü genellikle veri analizinin zor soruları bize çok zaman kaybettiren sorular oluyor. Vaktimiz kalırsa en sonunda bakmakta fayda var yani. Ne yapalım? Hadi dersimize başlayalım. Şimdi ilk olarak dersimize çizgi grafiğiyle başlıyoruz. Çizgi grafiği değerlerin zaman içerisindeki, bakın bu kısım önemli, değişimlerini göstermek için kullanılıyor. Örneğin işte yıllar içerisinde bir fidanın uzama boyu veyahut bir şirketin aylara göre kar zarar durumu gibi. Zaman içerisindeki değişim. Çizgi grafiğinin şekli burada gördüğünüz gibi, bakın üç dört farklı model vermişiz. Çizgilerden oluşuyor. Şimdi ne yapalım? Biraz daha konunun içerisine girelim. Aşağıda iki farklı firmanın aylara göre satış miktarları verilmiştir. Hemen grafiğimize bakalım. Bakın burada satış miktarları var. Dikey sütunda işte elli, yüz, yüz elli diye devam ediyor. Yatay sütunda da aylara göre dediği için aylar var. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Burada kırmızı ile gösterilen kısım A firmasını temsil ediyor. Siyahla gösterilen kısım da B firmasını temsil ediyor. Anladık. Şimdi bakalım e, öncüllerimize. A firmasının satışları nokta nokta ve nokta nokta aylarında B firmasını geçmiştir. Bakalım A B'yi hangi aylarda geçmiş? A kimde? Kırmızıydı. Kırmızının B'yi geçtiği yerler Ocak ayında geçememiş, Şubat'ta geçememiş. Bakın Mart ayında geçmiş. Bir de Mayıs ayında ne yapmış? B firmasını geçmiş. O zaman cevabımız Mart ve Mayıs olacak. Hemen buraya yazalım. Nokta nokta ve nokta nokta aylarında A firmasının satış miktarı değişmemiştir. A'nın satışının değişmediği iki ay lazım bana. Kim onlar? Hemen A kırmızıydı, bakalım. Burada yine Mart ve Nisan aylarında A'nın satış miktarı değişmemiş. O yüzden cevabımız Mart, Nisan olacak. B firmasında bir önceki aya göre artışın gerçekleştiği aylar. Yine bakalım B firması siyahla gösteriliyordu. Bir önceki ay dediği için ocağı inceleyemem. Ocağın önceki ayı burada verilmemiş. Şubat ayına bakalım. Şubat ayına göre Ocak ayından Şubat'a doğru bir artış gerçekleşmiş. O zaman bu bizim istediğimiz ayların içerisinde. Şubat'tan Mart'a ise bir azalma söz konusu. Bunu almıyoruz. Mart'tan Nisan'a bir artış söz konusu. O zaman Nisan ayında da artmıştır diyebiliriz. Nisan'dan Mayıs'a yine bir azalma ve Mayıs'tan da Haziran'a bir artış söz konusu. O zaman bu üç ayda yani Şubat, Nisan ve Haziran aylarında artış gerçekleşmiştir. A firmasının yaptığı satış toplamda nokta noktayken B firmasının yaptığı satış nokta noktadır. Hemen A'nın ve B'nin yaptığı satış sayılarını hesaplayalım. Ee, siyahtan başlayalım, yani B'den başlayalım. Bakın ne yapmış Ocak ayında, şu çizgiyi takip edersek burada iki yüz adet satış yapmış. Burada üç yüz adet yapmış. Toplamda beş yüz. Mart ayında elli, beş yüz elli oldu. Burada tekrardan iki yüz, yedi yüz elli oldu. yüz daha sekiz yüz elli, dört yüz daha bin iki yüz elli. Yani B firması bin iki yüz elli adet satış yapmış. Nerede B firması? Şurada. A firmasına bakalım bir de. A firması Ocak ayında yüz elli, şöyle üstüne yazalım daha kolay olsun. Burada iki yüz, burada yüz, burada yüz, burada üç yüz elli, Burada da yüz elli adet satış yapmış. Toplarsak şimdi yüz elli, yüz elli daha, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, üç yüz elli de toplarsak bin elli adet satış yapmış A firması. Sonrasında A firmasının en fazla satış yaptığı ay. A kimdi? Kırmızıydı. Kırmızının en fazla satış yaptığı ay neresi? Hemen bakın burada çarpıyor göze. Mayıs ayı. B firmasının en az satış yaptığı ayda B'ye bakalım. B siyahtı. Nerede? O da dip yaptığı yer Mart ayı. Şubat ayında A firması B firmasından nokta nokta adet daha az satış yapmıştır. Hemen Şubat'a gelelim. A ve B'yi karşılaştıralım. B firması Şubat'ta üç yüz adet, A firması ise iki yüz adet satış yapmış. O halde A B'den tam yüz adet daha az satış yapmıştır. Bu iki firma Nisan ayında ortalama nokta nokta adet satış yapmıştır. Bakalım Nisan ayında. Nisan ayında B firması iki yüz satış yaparken A firması yüz adet satış yapmış. Ortalama dediği için bu ikisini toplayıp ikiye bölmem gerekiyor. iki yüz artı yüz bölü ikiden cevabımız yüz elli. Şimdi çizgi grafiğini genel olarak gördüysek bununla alakalı sorumuzu çözelim. Yukarıda verilen grafik Mehmet'in deneme sınavındaki netlerinin sayısını göstermektedir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. altmış net yaptığı iki sınav vardır. Hemen bakalım altmış nereye denk geliyor? Şuraya denk geliyor. altmış net yaptığı e, deneme sadece ikinci deneme. Yani bir tane sınav vardır. O zaman yanlış şıkkı bulduk. Biz diğer şıkların doğru olduğuna emin olalım. Bakalım B şıkkına. Beşinci denemede en yüksek netini yapmıştır. Beşinci denemede gerçekten yüz net olarak en yüksek netini yapmıştır. Doğru. Aynı neti yaptığı iki sınav vardır. Kim onlar? Hemen bakalım üç ve dördüncü sınav. İkisinde de elli net yapmıştır. üçüncü ve dördüncü denemede beşinci denemedeki netinin yarısını yapmıştır. beşinci denemede yüz net yapmıştı. üç ve dörtte ise elli, yani yarısını yapmış. O halde bu da doğru. Cevabımız gerçekten Adana. Şimdi çizgi grafiği bitti. Bir de ne yapalım? Sütun grafiğine bakalım. Sütun grafiği farklı verileri birbiriyle karşılaştırmak için, bakın özellikle bu cümleyi kalın yazdım. Karşılaştırmak için kullanılır. Amacımız karşılaştırmak. Ee, sütun grafiğine benzer grafikleri yine burada görüyorsunuz. İşte farklı sütunlarla oluşturulan grafik çizgiye biraz benziyor zaten. Bakalım buraya da aşağıda macera, edebiyat ve bilim kurgu türlerindeki kitapların okunma sayılarının yıllara göre dağılımı verilmiştir. Hemen inceleyelim grafiğimizi. Kitap sayısı milyon cinsinden verilmiş. Buraya bir sürü sıfır koymak yerine böyle milyon yazabiliyorlar bazen. E, yirmi beş, yirmi, on beş, on beş diye ilerliyor böyle. Yıllara göre dediği de iki bin on beş, iki bin on altı ve iki bin on yedi. Dikkat ederseniz sütun grafiğinde üç farklı, her yıl için üç farklı sütun kullanılmış. Bu sütunlar beyaz olanlar macera, mavi olanlar edebiyat, bilim kurgu da gri ile gösterilmiş. Şimdi buna göre bilim kurgu kitapları en fazla nokta nokta yılında okunmuş. Bilim kurgu kimdi? Griydi. Gri en fazla hangi yılda okunmuş? Şöyle incelersek bakın. Gri burada on beş, burada on beş, burada ise yirmi. Hangi yıl? iki bin on yedi yılında okunmuştur. iki bin on yedi. Macera kitaplarından toplamda nokta nokta tane okunmuştur. Hemen macerayı toplayalım. Macera hangisiydi? Beyazla gösterilendi. iki bin on beş yılında beş milyon adet.
iki bin on altı yılında on milyon adet, iki bin on yedide de on beş milyon. Toplamda on, on beş, beş daha otuz milyon adet. Milyon olduğu için buraya da milyon yazmamız gerekiyor. otuz milyon tane okunmuştur. iki bin on altı yılında en fazla okunan kitap türü, hemen bakalım iki bin on altıda en fazla okunan kim? Karşılaştırma yapıyoruz bakın. Mavi olan yani edebiyat türüdür. Bu üç yılda en fazla okunan kitap türü nokta nokta iken en az okunan kitap türü de nokta noktadır. Ne yapalım? Kitap türlerinin üç yılda okunma sayılarını beraber bulalım. Maceradan başlayalım. Macerayı zaten yukarıda bulmuştuk. Kaç tane? otuz milyon tane. Şuraya kısaca otuz yazacağım. Edebiyatı hesaplayalım. Edebiyat burada on, burada yirmi, burada on. Toplamda yirmi, on, kırk adet, yani kırk milyon tane. Bilim kurgu da on beş, on beş daha otuz, yirmi de burada elli milyon tane okunmuş. Kim o en fazla okunan bilim kurgu? Hemen buraya yazalım. En fazla okunan bilim kurgu. En az okunan da macera, yani otuz milyonla en az okunan macera türü kitaptır. iki bin on yedi yılında okunan kitap sayısı iki bin on altı yılında okunan kitap sayısına işte muhtemelen eşittir yazacağız ama ne yapalım? Ee, bunu bir de kanıtlayalım beraber. iki bin on altı yılında okunan kitap sayısını bulalım birlikte. Ee, on burada, yirmi burada, on beş de burada. Toplarsak otuz, kırk, kırk beş milyon kitap okunmuş. iki bin on yedi yılında da yine aynı şekilde on beş, on ve yirmi. Yine toplarsak kırk beş milyon kitap okunmuş. O halde bu iki yılda okunan kitap sayısı birbirine eşittir. Her yıl ortalama nokta nokta adet kitap okunmuştur. iki bin on altı ile iki bin on yediyi bulduk. Bir de iki bin on beşi hesaplayalım. iki bin on beşte beş, on, on beş toplamda işte on, yirmi, otuz milyon kitap okunmuş. Her yıl ortalama dediği için bu üç yılı toplayıp üçe bölelim birlikte. kırk beş, kırk beş daha doksan, otuz daha yüz yirmi, yüz yirmi bölü üç eşittir kırk. Yani her yıl ortalama kırk milyon adet kitap okunmuştur. Şöyle kırk milyon yazayım kısaca. Macera kitaplarının en az okunduğu yıl en az nerede? iki bin on beş yılında. iki bin on beş yılında beş milyon tane okunmuş. beş milyon doğru yazdık değil mi? beş milyon tane okunmuş. Hangi yıl? iki bin on beş yılı. Şimdi geldik soru vaktine. Yukarıdaki tabloda altı A, altı B ve altı C sınıflarından geziye katılacak olan öğrencilerin sayıları gösterilmektedir. Buna göre yukarıdaki verilere ait sütun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Burada kızlar, hemen şurada bakın dikkat edin. Kızlar e, bu renkle gösterilmiş. Erkekler de buradaki mavi renkle gösterilmiş. altı A sınıfında sekiz adet kız, yedi adet erkek varmış. A şıkkına bakıyoruz. E, A şıkkında kızlar sekiz adet, erkekler yedi adet. Doğru. B şıkkında altı A sınıfında kız ve erkek sayıları altı altı gözüküyor. O zaman B şıkkı gitti. C şıkkında sekize yedi. D şıkkında da sekize yedi. A, C ve D şıkları şu an için doğru. Gelelim altı B sınıfına. altı B sınıfında altı kız altı erkek varmış. Yani eşit olması gerekiyor. A şıkkı yine doğru. C şıkkı yine doğru. D şıkkı da yine doğru. Son olarak altı C sınıfında beş kız yedi erkek varmış. Burada beş kız yedi erkek var. O zaman bu da doğru olduğuna göre cevabımız A olacak. Hemen C ile D'ye de bakalım. Burada yedi adet kız sekiz erkek diyor. Cevabımız bu değil. Yine burada da sekiz kız yedi erkek diyor. Cevabımız bu da değil. Yani sorunun cevabı A. Şimdi geçtik. Bununla alakalı çıkmış olan iki bin yirmi dört yılında, yani daha geçen sene çıkmış olan bir soru var. Ne kadar basit olduğuna dikkatli bakın. Aşağıdaki kareli zeminde verilen sütun grafiğinde Bir müzeyi belirli bir günün farklı saatlerinde ziyaret eden kişi sayıları gösterilmiştir. Buna göre grafikte verilen saatlerde müzeyi ziyaret eden kişi sayısını gösteren tablo aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şöyle bir grafiği incelerseniz bakın kişi sayısı hakkında herhangi bir şey verilmemiş. Buradaki kısım doldurulmamış. Fakat bu grafik bir kareli zemin üzerine çizildiği için bir oran kullanılmaya çalışılmış. Yani saat onda ziyaret saati saat onda kaç tane birim kare dolu? bir, iki, üç tane kare dolu olacak şekilde verilmiş. O zaman diyebiliriz ki saat onda ziyaret eden kişi sayısı üçün katıdır. Eğer bu katı devam ettirirsek saat on birde ziyaret eden kişi sayısı bir, iki, üç, dört, beşin katıdır. Saat on dörtte ziyaret eden altının katı, on beşte yine beşin katı, on altıda da dördün katı olacak şekilde çizilmiş. Bakalım bu kat ilişkisine aşağıdaki seçeneklerden hangisi uyuyor? A şıkkına bakalım. Eğer ki saat onda yirmi kişi ziyaret etmişse, yani üçün katı yirmi ise beşin katı seksen olmaz değil mi? Oran var, orantı var. Böyle bir ilişki yok. B şıkkına bakalım. Saat onda otuz kişi ziyaret ettiyse bakın üçün katı on katı. O zaman on birde on katının olması elli olması lazım. Doğru. E, demek ki on dörtte altmış olacak, elli olacak, kırk olacak. Bakın seçeneği bulmuş oldum. Sadece kat ilişkisini kullanarak. Yani cevabımız B şıkkı. Yani C ve D'yi de inceleyebilirsiniz fakat aynı oran tutmuyor. Şimdi geldik işin zor dediği yere. Kim o? Daire grafiği. Önce bir daire grafiğini tanıyalım. Daire grafiği bir bütünün parçaları ve aralarındaki oran hakkında bilgi vermek için kullanılır. Daire grafiği burada şekillerde görüyorsunuz. Farklı sembolleri var. Bakın özellikle şuradaki kısma bakın. İlla e, derece olarak verilmiyor. Bazen böyle yüzde olarak da verilebiliyor. Birbiri arasında dönüşüm yapmam gerekecek. Hatta daire grafiği sorularında oran orantı konusunu çok kullanıyoruz. Eğer ki yedinci sınıfta bu konuyla alakalı bir eksiğiniz olduğunu düşünüyorsanız mutlaka tamamlamanızı tavsiye ederim. Şimdi grafikleri gördüysek bir de bununla alakalı biraz soruları görelim. Geldik şöyle birinci sorumuz biraz basit bir soru. Sol konuyu anlamak amaçlı. Ee, bu soruyu çözmeden önce bilmemiz gereken ufak bazı ipuçları var. Daha doğrusu hatırlamamız gereken diyelim. Çünkü bunları biliyor olmalısınız. Daire grafiğinin bir tam turu toplamda üç yüz altmış derecedir. Bir de daire grafiği sorularını çözerken bizim olayımız neydi? Bütünle parça arasında ilişki kurmaktı. Buraya bütün yazıyoruz. Altına da parça yazıyoruz. Bir oteldeki turistlerin dağılımı yandaki tabloda gösterilmiştir. Bu otelde yedi yüz yirmi kişi olduğuna göre turistlerin sayısını bulalım. Şimdi burada bütünümüz kim? yedi yüz yirmi kişi. Peki yedi yüz yirmi kişiyi grafiğe aktardığımda ben kaç derecelik bir açı kullanmışım? Yani bütünü ben neyle temsil etmişim? üç yüz altmış derece yedi yüz yirmi kişiyi temsil ediyordur. Mesela Japon'la başlayalım örneğin. Japon burada dik açıyla gösterildiği için doksan dereceyi temsil ediyordur. Bakın derecenin altına yazıyorum parçayı. doksan dereceyi temsil ediyorsa Japonların sayısı nedir? Bilmiyorum. Bilmediğim için ne yaptım? X yaptım. İşte bu orantıyı kurduğunuz zaman sorumuz bitti demektir. yedi yüz yirmi kişiye karşılık üç yüz altmış derece ise doksan derece kaç kişiye karşılık geliyordur? İçler dışlar yaparak burada x'i yalnız bırakıp çözebilirsiniz. yedinci sınıfta denklem yapıyorduk hatırlarsanız. Fakat buna gerek yok. Neden? üç yüz altmışın iki katı yedi yüz yirmi kişi olduğuna göre doksanın iki katı da ne olmalı? yüz seksen kişi olmalı. O zaman x eşittir yüz seksen kişi. Şimdi aynı mantıkla diğer Almanları ve Fransızların sayısını da bulalım. Şöyle bir çizgi çizdim.
Yine ne yapıyorum? Bütünü yazıyorum. Bütünümüz yedi yüz yirmi kişi. yedi yüz yirmi kişiye karşılık da üç yüz altmış derecemiz var. Ben kimi arıyorum? Örneğin Fransızları arıyorum. Fransızlar yüz elli dereceyi temsil ediyor. Kaç kişi olduğunu bilmiyorum. X. Oranımız yine aynı. Çünkü değişmiyor. Aynı bütün parça ilişkisi. Burada iki katlık bir oran olduğuna göre burada da iki katlık bir oran olmalı. O halde yüz ellinin iki katı üç yüzdür. Yani Fransızlar da üç yüz kişidir diyebiliriz. Şurada yerimiz kalmadığı için birazcık oylama yaptım. Yine aynı şeyi yapıyoruz. Şimdi Almanları hesaplayacağız. Almanlar yüz yirmi derece olduğuna göre kaç kişiye karşılık geliyordur? Burada üç yüz altmışın iki katı yedi yüz yirmi olduğuna göre yüz yirminin iki katı da ne olacak? iki yüz kırk kişi olacak. Yani Almanlar da toplamda iki yüz kırk kişidir. İşte daire grafiği ile alakalı soruları parça bütün ilişkisi altında bu şekilde çözebilirsiniz. Şimdi geçtik. İki farklı grafiğin birbirine dönüşümü, incelenmesi, çözülmesi ile alakalı bir soru var karşımızda. Okul gezisi ile Luna Park'a giden kız ve erkek öğrenci sayılarının dağılımı daire grafiğinde, tercih ettikleri oyuncak türüne göre öğrenci sayısı ise sütun grafiğinde verilmiştir. Her öğrenci yalnızca bir oyuncağı tercih etmiştir. Grafiğimize bakalım. Kız ve erkek olarak ayrıldığında yüz elli derecelik kız var. O halde üç yüz altmıştan çıkarırsak erkeklerin derecesi ne olur? iki yüz on derece olur. Sütun grafiğine bakacak olursak burada da tercih ettikleri oyuncak türüne göre öğrenci sayıları verilmiş. İşte dönme dolabı tercih eden seksen öğrenci, atlı karıncayı yüz altmış, gondolda altmış kişi. Buna göre geziye katılan toplam erkek öğrenci sayısı kaçtır? Öncelikle bu soruyu çözmek için erkek öğrenci deyince insanın gözü buraya kayıyor ama buradan değil, ne yapmamız lazım? Şuradan bilgi toplamamız lazım. Burada bütün öğrencilerin sayısı verilmiş aslında, gizlenmiş buraya. Dönme dolabı te-, tercih eden seksen öğrenci var. Atlı karıncayı tercih eden yüz altmış öğrenci var. Gondolu tercih eden de altmış öğrenci var. O halde toplam öğrenci sayısı, bunları toplarsak sıfır, on altı, yirmi iki, üç yüz adet öğrenci vardır. Şimdi bu üç yüz adet öğrenciyi kız erkek olarak ayırıp şuradaki daire grafiğinin içerisine koymuşuz. Hemen yazıyoruz yine bütünler ve parçalar diye oran orantı kuracağız. Bütün ve parçada aşağıya yazalım. Öncelikle kişi sayısı olarak bütünümüz nedir arkadaşlar? üç yüz kişidir. Peki bu üç yüz kişiyi daire grafiğinde gösteriyorsak bütünümüz nedir? Karşılık olarak üç yüz altmış derecedir. üç yüze üç yüz altmış derece. Ben neyi arıyorum? Daire grafiğindeki iki yüz on derecelik kısmı, yani erkeklerin sayısını. O halde derece kısmının hemen altına aradığım kısmın parçasını yazıyorum. Dilim parça dilimini yazıyorum. Sayısını bilmediğim için de x dedim. Aralarında bir ilişki kurmak zor olduğu için bu soruyu içler dışlarla çözelim. İçler dışlar yaparken ne yapıyorduk? üç yüz ile iki yüz onu çarpıyorduk. üç yüz çarpı iki yüz on çapraz çarpımı da deniyordu buna. X ile de üç yüz altmış sayısını çarpıyorduk. Burada amacımız x'i bulmak olduğu için her tarafı üç yüz altmışa bölüp x'i yalnız bırakalım. üç yüz altmışlar gitti. Burada x kaldı. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Sıfırlar gitti. otuz sayısını altıya bölersem beş kalır. otuz altı sayısını altıya bölersem altı kalır. altıyı altıya bölersem amacım paydadan kurtulmak bir kalır. iki yüz on sayısını da altıya bölersek otuz beş kalır. Yani cevabımız otuz beş çarpı beş olacak. O halde x eşittir otuz beş çarpı beşten yüz yetmiş beş. Yani toplam erkek öğrenci sayısı yüz yetmiş beştir. Veri analizi konusunu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Daha sonraki videolarımızda bu konuyla alakalı soru çözümleri yapmayı düşünüyorum. Bu konuyla alakalı ödevleri dersin sonunda vereceğim. Bir sonraki dersimizde olasılık konusuna giriş yapacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Başarı bizim için bir hedef, veriyle şekillenen bir çizgi gibi net. Daire grafiği, sütun ve çizgi, her veri bir adım, yolculuğumuzun izi. Sütun grafiği yükselir, her adımda biraz daha ilerleriz. Çizgi grafiği gösterir yönümüzü, dönüşüm başarıdır sonunda gücümüz. Başarı bizim için bir hedef, veriyle şekillenen bir çizgi gibi net. Daire grafiği, sütun ve çizgi, her veri bir adım, yolculuğumuzun izi.